Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emrah Hoca. Burası benim online eğitimlerimi yaptığım karargahım. <laughs> Online eğitimlerimizi buradan yapıyoruz. Öğrencilerime buradan ulaşıyorum. Odanın diğer tarafını hiç göstermeyeyim sizlere. Bu tarafı düzgün. <laughs> O yüzden bu taraftan rahatlıkla video çekebiliyorum. Arkadaşlar, online eğitimlerle alakalı ara sıra sizi bilgilendiriyoruz ama yüz yüze eğitimlerle ilgili de sorular geliyor. Bizim yüz yüze eğitimlerimizin, evet, uzun zamandır bilgilendirme yapmadığım için sormakta da çok haklısınız. Yüz yüze eğitimlerimizin şöyle bir özelliği var. Biz Ankara'daki ofisimizde, yani Kızılay'da ofisimizde yüz yüze eğitimler yapıyoruz. Maksimum 5 kişilik gruplarla yapıyoruz bu eğitimleri. Eğitimlerde süre, başlangıç tarihi, bitiş tarihi gibi tarihler yok bizde. Bizim eğitimlerimizin ortak özelliği biliyorsunuz, bütün eğitimlerimizde süre sınırı yok. Yani siz öğrenene kadar devam ediyor eğitimler. Bitiş konusunda dediğim gibi böyle. Başlangıç için yüz yüze eğitimlerde aynı şey geçerli. Bir başlangıç tarihi yok. Yani siz ne zaman bize müracaat ederseniz kendinizi ayarladıktan sonra zamanınızı ve diğer bütün durumlarınızı ayarladıktan sonra eğitime istediğiniz zaman başlayabilirsiniz. Yüz yüze eğitimlerimiz Ankara'daki ofisimizde yapılmakta. Yüz yüze eğitimlerimizde ön muhasebe ve genel muhasebe olmak üzere yine iki şekilde eğitimlerimiz var. Bu eğitimlerde zirve ve logo programını öğretiyoruz. Siz öğrenene kadar devam ediyor ve belki de net bir şekilde şunu söyleyebilirim ki Ankara'nın en iyi muhasebe kurslarından birisiyiz. Çünkü sadece muhasebe kursu veriyoruz. Başka alanlarda kurslar vermiyoruz. Ve bu nedenle de kendi alanımızda daha başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Bunun sonuçları eğitimlere yansıyor. Birçok öğrencimiz hatta yüksek bir oranda %95, %96 gibi bir oranda öğrenerek ayrılıyorlar kursumuzdan. %70-75 civarında da işe giriş oranımız var. Yani kursu tamamlayan öğrencilerimizin her 10 kişiden 6'sı, 7'si ki bazen duruma göre değişiyor. Çünkü istihdam artıyor, talep artıyor, arz artıyor. Dolayısıyla bu oranda yükselebiliyor. Biz istiyoruz ki aslında bütün öğrencilerimiz işe girebilsin ama bu konuda çeşitli sebeplerden dolayı herkes iş bulamıyor tabii ki. İşsizlik oranının fazla olması, ücretlerin belki düşük olması, belki buluyorlar ama buldukları yer uygun olmuyor gibi gibi birçok sebep sayabiliriz. Ama dediğim gibi yüksek oranda da öğrencilerimiz iş buluyorlar. O yüzden yüz yüze eğitimlerle alakalı bizimle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Online eğitimlerde ise ilk grubumuz 4 Aralık'ta en yakın tarihli. Şu an devam eden gruplarım var. 4 Aralık'ta yeni grubumuz başlıyor. Bu grubun bir özelliği, bunu ilk defa deneyeceğiz. Ön muhasebeyle başlayacağız. Finansla, ki finansı yeni ekledik eğitimlerimize. Birkaç kez provasını yaptım. Ardından da İnsan kaynaklarıyla, ama insan kaynaklarının dediğim gibi hikayesel kısmıyla ilgilenmiyoruz biz. Ücret bordrosu, bordrolama, işçinin hakları gibi özel konulara değineceğiz. Uygulama kısımlarına değineceğiz. Bunlar bizim için daha önemli. Zaten hikayesel kısmı kanunlarda yazıyor. Bunları kendiniz de okuyarak öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bizler de bunlarla ilgili notlar vereceğiz size, merak etmeyin. Ön muhasebeyle başlayacak, finansla devam edecek, insan kaynaklarıyla yine aynı şekilde devam edecek ve en sonda da genel muhasebe eğitimiyle tamamlayacağız eğitimimizi. Yine aynı şekilde de bütün eğitimlerimizde olduğu gibi tamamıyla uygulamalı ve gerçek evraklarla yapılacak olan bir eğitimden bahsediyoruz sizlere. Bu 4 Aralık'taki eğitime özel, ilk defa bunu yapacağımız için kurs ücretini 1000 TL olarak belirledik. 250 TL aylık taksitle 4 ay şeklinde elden ödeme yapabilirsiniz. Yani havale yaparak ya da başka türlü şekilde kredi kartına taksitle yaptırabilirsiniz. Bu şekilde ödemeleri kabul edeceğiz arkadaşlar. Herkes katılabilsin istiyoruz. Bunun haricinde önerisi olan varsa da bana ulaşabilir. Herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ve son olarak da daha önce bir duyurusunu yapmıştım. Bilgisayarı olmayanlar için. Bilgisayarı olmayanlar için biliyorsunuz Udemy'de eğitimlerimiz var. Udemy'deki en beğenilen eğitim şu anda. En çok satan değil çünkü daha yeni başladık. 2 ay falan oldu. 2 ay içerisinde yaklaşık 150 öğrencimiz bu eğitime kayıt oldu. Onların da yaptığı oylamalar için teşekkür ediyorum. En beğenilen eğitim yaptı bizi şu anda. Udemy'de arama yaparken filtrede en çok oy alan eğitim seçeneğini seçtiğiniz zaman benim eğitimim çıkıyor. Bu da çok beni mutlu ediyor. Önem verdiğim bir konu bu. Çünkü gerçekten Udemy'de biraz daha tarafsız bir şekilde yorumlanıyor eğitimlerimiz. Sanırım en düşük notumuz 4 yıldız. Belki de onu da bilerek mi verdiler bilmiyorum. Çünkü yıldız puanlama yaparken Udemy'de çok hassas bir denge var. Ona da çok dikkat etmiyorlar sanırım. Bazıları hatta farkında olmadan verdiklerini aslında 5 yıldız vermek istediklerini söylüyorlar. Önemli değil. 4 de kabuldür ama dediğim gibi en beğenilen eğitim olması benim için çok daha önemli. En çok satan eğitim olmasından ziyade bu daha önemli benim için. Ve bunun haricinde arkadaşlar demiştik ki bilgisayarı olan olmayan herkes öğrenecek demiştik. Burada Udemy'yi tabii ki hariç tutuyorum. O hep var zaten, Udemy olacak ama çok özel bir projeyle geleceğim. Bunun için yayın hazırlıyorum, içerik hazırlıyorum. Bittikten sonra da bununla ilgili duyurularımı yapacağım. Eğitimlerle alakalı tekrar söylüyorum arkadaşlar. Biz sadece muhasebe öğretiyoruz. Vermiş olduğumuz sertifika E-Devlet'ten sorgulanabilir ve üniversite onaylıdır. İsteyen alabilir, isteyen almaz. Sertifika konusunda benim bakış açım mesela benim için önemli bir şey değil sertifika. Zaten yeterince diplomalı işsiz varken sertifika size iş bulmanızı bir garanti sağlamaz. Ama tabii ki bu eğitimi aldığınızı kanıtlayan bir belge olur sadece.
Tekrar görüşeceğiz. Kısa kısa böyle videolar da çekeceğiz. Bilgilendirme videoları da çekeceğiz. Üniversite öğrencilerini unutmadım. Onların vizelerine, finallerine hazırlanmaları için seri videolar çekeceğim. İlk fırsatta çekeceğim bunları. Sanırım vizeler başladı ki bana sorular gelmeye başladı. Ben soru çözmüyorum arkadaşlar. Lütfen soru göndermeyin ama sizin için videolar hazırlıyorum. O videoları izleyerek vizelerden kendi bilginize geçmeyi tercih ederseniz daha çok mutlu oluruz, seviniriz. Kendinize iyi bakın. Emre Hoca ile muhasebeden ayrılmayın, takipte kalın. Görüşmek üzere.